Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston Kombi'de iki yüz üç arızası nedir ve bu sorun nasıl giderilir sizlere detaylı olarak bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kombi cihazlarınızın elektronik devrelerin üzerinde yer alan anahtarla sensörlerin birçok sebepten ötürü kısa devre yapabileceğini ve bu sensörlerle ilgili bir bozulma meydana geldiğini göstermektedir. Yani sensör arızası diyebiliriz. Kombinin içerisindeki donanımsal dahili arıza diyebiliriz. Bu arızanın tespit ve çözümü konusunda sizlere yetkili servisler yardımcı olacaktır. Sizin yapmanız gereken kombinizi birkaç defa resetlemek ve kombinizde herhangi bir gaz kaçağı var mı ya da herhangi bir basınç seviyesi düşük mü bunları kontrol etmek. Bunlarda herhangi bir sorun yoksa kombinizi de birkaç defa resetlediyseniz soruna düzelme olmazsa mutlaka Ariston'un yetkili servislerinden destek alın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.